Hayırlı günler hanımlar. Bugün yine değişik ve farklı örneklerden bir tanesinin yapımını paylaşacağım. Oldukça da güzel bir örnek. E, yaparken ben angora bir ip kullandım ve üç numara e, şiş kullandım. Alt kısma gördüğünüz gibi lastik uygulamadım. Direkt örneği uyguladım. Siz isterseniz lastik de uygulayabilirsiniz. E, boncuk ilmek atma tekniği uygulayarak örneği kurdum. E, bu tekniğin yapılışı da e, sayfamın alt kısımlarında var. Ona da ulaşabilirsiniz. E, kenara bir miktar lastik e, ördüm e, ve bu şekilde örneği e, uyguladım. E, örnek hanımlar gerçekten çok kolay bir örnek. İlmek bilgilerine geçmek istiyorum. Çünkü beden bilgisi vermeyeceğim. Beden bilgisi e, siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Çünkü örnek ikişer ilmekten oluşuyor. İki ilmek ve katları şeklinde atıyorsunuz ne kadar e, istiyorsanız. E, böylelikle e, örneği kuracaksınız. İki yani çift ilmek şeklinde atacaksınız ve kenara ne kadar kenar lastiği istiyorsanız, e, kenar ilmeği istiyorsanız e, uygulayabilirsiniz. Lastiği de keza hangi model istiyorsanız onu da uygulayabilirsiniz. Örnek gerçekten inanılmaz kolay. Bebek hırkalarında, bebek yeleklerinde, yetişkin yeleklerinde kullanabilirsiniz. Böyle ara örnek olarak kullanabilirsiniz. E, her türlü örgünüzde e, gönül rahatlığıyla kullanacağınız bir örgü türü. E, ben yaparken şöyle az bir miktar üzerinden göstereceğim hanımlar. Yani zaten sürekli birbirini e, izleyen şeyler, e, ilmeklerden oluşuyor örnek. E, örneğimizin yapılışına geçiyoruz hanımlar. Evet hanımlar, Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve örneğin yapılışına geçiyorum. Arka yüzdeyim, örneğin arkasındayım. Bütün ilmeklerimizi ters olarak öreceğiz. E, zemin hazırlığı yapmış olacağız e, ön yüz için. Bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz. Gördüğünüz gibi ben bir miktar lastiğin üzerine e, yapacağım. Her iki türlü halini de görmeniz için. Kullandığım ip de böyle merserize pamuklu bir ip. Yazlık bluzlarda da çünkü çok güzel olacağını düşündüğüm bir örnek. Şöyle iki bakın. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki tane ilmeğim var. Şöyle iki tanesini kenar lastiği olarak, kenar ilmeği olarak düşüneceğim. Ben dolayısıyla bir, iki, üç, dört tane örnek üzerinden göstereceğim. iki örnek üzerinden de göstersem anlaşılacak bir örnek. Evet, şöyle iki tane örneği, ilmeği kenar ilmeği olarak alayım şöyle. Bakın iki tane ilmeğimizi kenar ilmeği olarak aldım. Siz bunu lastik olarak düşünebilirsiniz. Lastiğinizi ördünüz ve örneğin yapılışına geçiyorum. İpim önde, iki ilmeği birlikte ters olarak kesiyorum bakın. Yine hiçbir işlem yapmadan yine iki tane ilmeği ters olarak kesiyorum.
Bu şekilde. İki ilmeği, o yüzden çift olması gerekiyor ilmeklerinizin. Bakın. Yine iki tane ilmeği birlikte ters olarak kestim. Bakın bu şekilde. Kalan iki tane kenar ilmeğini örüyorum. Gördüğünüz gibi. Arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde kenar ilmeklerimizi ördükten sonra bakın kenar ilmeğimizi ördük. Bir tane dolama yapıyorum. Bir tane ters. Bir dolama, bir ters. Bir dolama, bir ilmeğimi ters olarak örüyorum. Bir dolama, bir ilmeğimi ters ve iki tane kenar ilmeğim. Evet, böylelikle örneğimizin ön yüzüne geçiyorum. Bakın ne kadar eksiltme yaptıysanız o kadar dolama yapıyorsunuz. Dolayısıyla bakın bir, iki, üç, dört tane ben ilmeği kestim. Yerine bir, iki, üç, dört tane ilmek doladım. Evet, bu sırayı hanımlar kenar ilmeklerimi alıyorum ve bakın düz olarak örüyorum. Bu doladığım ilmeklerimi de düz olarak örüyorum. Bu arada hanımlar kanalıma abone olup destek olursanız sevinirim. E, çektiğim videolardan haberdar olmak istiyorsanız zil butonuna basarak çektiğim videolardan haberdar olabilirsiniz. E, izlediğiniz için de ayrıyetten teşekkür ediyorum. E, takipte kalın hanımlar. Şimdiden teşekkürler. Bakın ilmeklerimi düz olarak ördüm bu sırada. Arka yüze geçiyoruz. Arka yüzüne yine bütün ilmeklerimizi gördüğünüz gibi bakın bu sırada ters olarak örüyorum. Örnek dediğim gibi hanımlar sadece iki e, aşamadan oluşuyor. İlk sırada, ilk ön sırada ilmeklerinizi kesiyorsunuz. Arka sırada kestiğiniz ilmeklerinin artırımını yapıyorsunuz. Bu kadar. Bakın. Daha sonra bakın tekrar ön yüzdeyim. Yine bu sırada da hiçbir işlem yapmayacağım. Bütün ilmeklerimi düz olarak öreceğim. Yeni başlayan arkadaşların da kolaylıkla yapacağı bir örnek. Bakın. Tekrar arka yüze geçiyoruz. Arka yüzde bu yüzde de bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyoruz.
Gördüğünüz gibi örnek bu kadar hanımlar. Bu işlemlerden oluşuyor. Şimdi bu ön yüzde örneği tekrar aynı şekilde uygulayacağız. Bakın arkadan bu şekilde, önden de örneğimiz bu şekilde görünüyor. Şimdi ikinci bir şekilde kurayım örneği hanımlar. Ya da isterseniz videonun başına da alıp tekrar izleyebilirsiniz. Ya da şimdi bakın ben anlatacağım tekrar. Bakın kenar ilmeklerini alıyorum. Kenar ilmeklerinden sonra hiçbir şey yapmadan, dolama falan hiçbir şey yapmıyorum. Direkt hemen iki ilmeği ters olarak kesiyorum. Bakın önden iki ilmeği ters olarak kesiyorum. iki. Bu yüzde e, ilmek sıralarımız burada düşüyor. Bir sonraki yani arka sırada da bütün ilmeklerimizi tekrar eski haline getiriyoruz. Bakın bu şekilde. Tekrar arka yüze geçiyorum. Kenar ilmeğimi aldıktan sonra bir doluyorum, bir ters. Bir dola, bir ters, bir dola, bir ters, bir dola, bir ters. Bakın dört tane dolama yaptım, dört tane de kesme yapmıştım. Örnek hanımlar bu şekilde ilerleyen bir örnek. Bakın. Dediğim gibi bu yazlık merserize bluzlarınıza de örebileceğiniz gerçekten çok güzel bir örnek. File şeklinde örebilirsiniz. Uzun kollu örebilirsiniz bluzlarınızda. Her türlü örgüde rahatlıkla kullanabileceğiniz bir örgü çeşidi diyebilirim. Çok amaçlı bir örgü. Şimdi bu sırayı da tamamlayayım hanımlar. Ee, gördüğünüz gibi bakın örnek zaten ortaya çıktı. Bu örneğin lastikli hali. Şöyle birkaç sıra öreyim ben ve son halini örneğimizin görmüş olalım. Evet sevgili hanımlar, gördüğünüz gibi örneğimiz bu şekilde ortaya çıkmış durumda. Gönül rahatlığıyla bu örneği de uygulayabilirsiniz. Bakın bu angora iple örneğimizin görünüşü. Bu da merserize pamuklu bir iple e, örneğimizin görünüşü. İki türlü iple de rahat bir şekilde uygulayabilirsiniz. E, izlediğiniz için teşekkür ediyorum hanımlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Takipte kalın. Hoşça kalın.